Gülşah, beni seviyor musun?
O, o nasıl söz sultanım? Elbette.
Benim için her şeyi yapar mısın?
Canımı bile veririm.
Senin canını değil, Hürrem'inkini istiyorum. Sen demiştin fazlası öldürür diye. Al bu şişeyi. Bu gece yemeğine koydur. Bitsin. Sabaha çıkmasın o kadın.
Ama sultanım ben nasıl yaparım? Has odaya giremem ki, yasak.
Girenini bul. Rüşvet ver, bir şey yap. Sonra gel ne dilersen dile benden.
Şişt. Hasibe, Hasibe. Gel gel.
Ne oldu? Niye çağırdın beni? Yemek vakti dönmem lazım hemen.
Bak şimdi sana bir şey vereceğim. Bunu Hürrem'in yemeğine koyacaksın.
Ne bu? Olmaz, kötü bir şey bu.
Kötü falan değil. Sadece bu gece altını tutamayacak Hürrem. İshal olacak. Hünkârın koynunda rahat yatamayacak.
Öldürürler beni ya hünkâr da yerse?
Hasibe Hatun cırcır olacak. Gebe kadın bir şey dokundu derler. Seninle alakası bile olmaz. Bu şişeyi tatlısına dökeceksin. Hünkârımız tatlı sevmez. Bütün tatlıları o şeytan yer, merak etme. Yap bunu. Seni altına boğacağım.
Bak doğru dedin değil mi, sadece cırcır?
Bak bakalım Çeşnigera. Zehirin miktarı kafi mi? Ayarı tutturmuş muyum?
Deli deli konuşma şeker ha. Ağzından yel alsın. Şakası bile kötü. Afiyet olsun hünkârıma. Götürsünler, temizdir.
Olsun bakalım. Tatlı hazır. Tatlı hazır, gelin götürün. Aman sallamadan götür. Sakın dağılmasın kaymaklı ayva tatlım.
Hünkârım tatlılar geldi.
Gelsin.
Tatlılarım gelmiş. Ben ölüyorum tatlı için hünkârım.
Bitecek bu acı. Ailem huzur bulacak. Hünkârım beni sevecek yine eskisi gibi. Mustafa'yı beni yanından ayırmayacak.
Sultanım,
Sen mi geldin, ne yaptın?
konuştuğumuz gibi merak etmeyin. Tabağına kondu. Çoktan yemiştir bile.
Emin misin?
Sultanım, siz iyi misiniz?
Başım, başım çok ağrıyor. Dayanılacak gibi değil.
Yavaş ye. Tamam, hepsi senin ama yavaş. Çocuk gibisin çocuk.
Ben değil, oğlun istiyor tatlı.
Hürrem? Hürrem. Hürrem neyin var? Hürrem ne oldu?
Aa, çok acıyor.
Ağlar nöbetçiler! Hürrem.
Hünkârım emredin.
Hekim başını çağırın. Hürrem. Hürrem bana bak. Ne duruyorsunuz çabuk? İbrahim!
Allah'ım. Affet beni Allah'ım. Başka çarem kalmadı.
Hürrem, aç gözünü. Hürrem kendine gel. Hürrem. Nefes al Hürrem. Hürrem nefes al. Hürrem kendine gel Hürrem. Nefes almıyor. Hürrem. Hürrem kendine gel. Tatlı yiyordu birden gözleri kaydı düştü bayıldı.
Leğen getirin. Zehirlenmiş gibi.
Ne yapacaksan yap ölüyor.
Hünkârım başını kaldırıp şunu koklatacağım. Kusarsa kurtarırız.
Leğen hünkârım leğen.
Ses seda yok. Demek yemedi. Senin o kız yapamadı. Yapsa çoktan haber uçardı. Git bak taşlığa, dolan da gel. O kızı bul. Yok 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 yok. Çıkma. Bizden şüphelenmesinler.
Sultanım sakin olalım. Birazdan alırız havadisi. Yemin ederim sabaha varmadan müjdeyi...
Bak aşağıda birileri koşuyor. Hareketler var.
Of. Of. İçi çürüyor az daha. Sümbül Ağa nasıl olabilir? Kim bu melun? İbrahim nerede?
Git bana Hatice'mi çağır. Dur dur gitme. Ben giderim. Sen yatağımı hazırla.
Valide Sultanım.
Daye akşam akşam hayırsız bir şeyse hiç söyleme.
Mecburum sultanım. Hürrem Hatun zehirlenmiş.
Ne? Zehirlenmiş mi?
Hatunlar duydunuz mu? Hürrem hastalanmış. Halvette can çekişiyormuş.
Ne? Kim dedi bunu? Yalan olmasın.
Nigar Kalfa söyledi. Hekimbaşı uğraşıyormuş kurtarmak için. Lakin vaziyet kötüymüş. Sabaha çıkar mı bilmem.
Sultanım, harem çalkalanıyor, duymuşlar.
Ne duymuşlar? Öldü mü o?
Can çekişiyormuş. Sabaha çıkmaz diyorlar.
İyiydi canlı sanki. Git şu Hasibe'yle konuş. Ne yapmış, ilacı az mı koymuş? Bir şeyi beceremedin Gülşah.
Sultanım, siz ne söylediyseniz ben onu yaptım. Benim ne suçum var?
Bana cevap verme. Git o suç ortağını da bul, kes sesini.
Aslanım, şimdi haberim oldu. Nasıl Hürrem Hatun?
Hürrem'i kaybediyordum neredeyse.
Acaba yediği bir şey mi dokundu? Gebe ne de olsa.
Zehir varmış yemeğinde. Buraya kadar girdi mi bu zehir?
Olamaz aslanım. Kim cesaret edebilir?
Anne, baba, öldürdüler beni. Gel al beni.
Gitmek yok Hürrem. Seni bırakmam. Sen benim sultanımsın. Hürrem Sultansın sen. Dayan sultan.
Hasibe, ne bu hal? Kalksana, bir gören olacak.
Görsünler. Yaktın beni Gülşah. Hemşerim dedim, kandım sana. Hani? İshal olacak, altını tutamayacaktı Hürrem. Hünkârın koynunda duramayacak dediydin. Bak, hatun ölüyor.
Kes sesini. Bir duyan olacak şimdi. Gel şuraya.
Bırak beni.
Yavaş. Gel şurada konuşalım. Gel.
Ben yandım, alacaklar başıma. Nasıl kandım sana?
Tamam sus artık. Boşuna telaş ediyorsun.
Sana göre bir şey yok, yanan benim. Ben götürdüm tepsiyi, zehri ben koydum. Anlayacaklar hemen. Ama ben doğruyu söyleyeceğim. Beni kandırdığını anlatacağım.
Hele bir anlat. Tamam yeter, sus artık.
Hasibe zavallı bir kız. O kim? Hürrem'i zehirlemek kim?
Mutlak bir işbirliği ettiği vardır. Gökten düşme diye bu zehir. Hayırdır Gülşah? Ne işin var akşam vakti buralarda?
Ee, şey, sultanımın başı tutmuştu da biraz kekik yağı alayım diye.
Sen git, ben yollatırım Mahidevran Sultanıma.
Yalnız bırakma sultanını. Dolanma buralarda bu gece.
Tamam efendim. Allah rahatlık versin.
Daye Hatun.
Hürrem nasıl? Haber var mı?
Uğraşamam şimdi seninle. Hasibe nerede?
Görmedik, yok.
Ne demek görmedik? Bilen yok mu?
En son dün gece taşlıkta gördük. Neden arıyorsunuz?
Ya sabır, sana ne? Yat aşağı! Kandilinizi söndürün uyuyun.
Buyur Hatice Sultanım.
Duramadım odamda. Dar geldi her yer. Duydun mu Hürrem Hatun başına geleni? Hastaymış.
Öyle mi? Hiç haberim yok.
Sormayacak mısın ne olmuş diye?
Bana ne sultanım? O Rus köleden başka derdim mi yok?
Zehirlenmiş. Ya ölürse?
Takdiri ilahi, ne yapalım?
Sultanım.
Gel Gülşah. Ne oldu, rengin atmış. Kötü haber mi getirdin?
Yok. Kekik yağını bulamadım. Sultanımın başı ağrıyor da.
Ha. Öyle mi, geçmiş olsun.
İyiyim, iyiyim. Kafirin kokladım, iyi geldi.
Her yere baktık Daye Hatun. Hiç kimse de görmemiş. Bir tek çamaşırhane kaldı.
Siz bakın. Ben yoruldum.
Allah'ım nerede bu Hasibe?
Sümbül Ağa sen de benimle gel. Orası karanlık oluyor.
İyi hadi. Çabuk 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 çabuk.
Sen delirdin mi? Nasıl yaparsın?
Sizin için yaptım sultanım. Yoksa her şeyi itiraf edecekti. Siz de ben de mahvolacaktık. Kendini asmış yani. Kurtulduk.
Sen kendinle mi mukayese ediyorsun beni? Yalan yanlış bir iş yaptın, eline yüzüne bulaştırdın. Bu suçun cezasını sen çekeceksin. Ben Haseki Sultanım. Bunu o küçük kafandan çıkarma.
Sultanım, ben mi istedim böyle olsun?
Sen istedin. Hürrem'i sen öldürmek istedin. Hayırlı bir gün olacak, hissiyatım öyle. Gülşah, bütün belalar defediliyor.
Evet sultanım.
Sabah şerifleriniz hayırlı olsun sultanım. Has odabaşı İbrahim Ağa sizinle hemen görüşmek ister. Mühim bir konu vardı.
Öyle mi? Bekleyin dışarıda, hemen geliyorum. İbrahim hayırlı haber için çağırıyor. Allah'ım çok şükür dualarımı kabul ettin. Gülşah sevin. Hepimiz kurtulduk. Şuradan başımın örtüsünü ver. Beklemesin İbrahim. Sümbül Ağa, hastanızın vaziyeti nasıl? Epey kötü diye duydum dün gece.
Evet, dün gece zor geçti. Epey uğraştık. Yazık feci haldeydi. Ölümden döndü resmen. Lakin şimdi çok daha iyi maşallah.
Hoş geldiniz sultanım. Geldiğiniz için müteşekkirim size.
Mühim demişsiniz, o yüzden geldim. Yoksa bu kapı sadece acı veriyor bana artık.
Sultanım. Hünkârımız girmesin. Bilmesin burada olduğunuzu.
Telaş etme. Hünkârımızın gözü beni görmeyeli uzun zaman oldu. Yüzüme bile bakmıyor. Sanki ben yokmuşum. Bunca yıl aynı yastığa baş koymamışız. Şehzadesini doğurmamışım. Yani...
Bu yüzden mi onu zehirlemeye kalkıştınız? Evvela yüzük meselesi, sonra dayak, sonra da zehir.
O tatlıdan hünkârımız da yiyebilirdi sultanım.
Zaten koynuna almış zehri. O yılan zehirledi onu. Aklını başından aldı, kör etti. O Rus köle hanedanımızı zehirleyecek.
Bunları söylemeyin. Siz böyle devam ederseniz ben sizi de Şehzademiz Mustafa'yı da koruyamam. Ben sizi ailem saydım. Değeriniz benim için paha biçilmez. Ben hayatta olduğum, nefes aldığım müddetçe sizi ve Mustafa'yı koruyacağıma dair yemin ettim.
Sultan Süleyman'ın korumadığını, gözden çıkardığını. Sen nasıl koruyacaksın İbrahim?
O kadından uzak duracaksınız. Muhatap olmayın. Siz Şehzademiz Mustafa ile ilgilenin. Onun hünkârlığa hazırlanması lazım. Vaktinizi sadece buna vakfedin.
Duyuyor musun sesimi? Mustafa'm olmasa bir an bile düşünmem. Şimdi kıyardım canıma. Şu kapının ardındakileri düşünme. Bağrına taş bas. Sevdiğin hünkârını paylaşmasını öğren. Ses etme. Kendini yok et, silat diyorsun İbrahim. Peki nasıl dayanacağım ben bunca kedere? Gülşah'a kıyma, onu bağışla. Yanımda başka kimsem yok.
Bir zaman uzaklaşsın buradan. Dolaşmasın ayak altında. Edirne Sarayı'na yollayın onu. Geçecek her şey. Yine mesut olacaksınız eskisi gibi şehzadenizle.
Yardım et İbrahim. Bırakma bizi.
Tasalanmayın sultanım. Sözüm söz.
Bu kadından kurtulmamız lazım. Yoksa o bizden kurtulacak. Senden, benden, Mustafa'mdan.
Beni yalnız bırakıp git. Sen yok. Ben ölürsem
Altı yaşındaki Mustafa bile senden makul. İyisin maşallah. Etrafında bu kadar sana bakacak insan var. Sen hala beni yalnız bırakma diyorsun. Senin ruhun çocuk ruhun.
ben mi iş mi?
Şimdi iş vakti. Akşam senin vaktin.
Elçiler geldi, bekliyorlar hünkârım.
Hazırım Pargalı.
Geçmiş olsun.
Beni kim zehirledi biliyorsun.
O mesele kapandı.
Kapandı ha? Sen kapattın. Sen de bu işin içindesin.
Ağzınızdan çıkana dikkat edin.
Olur ağa. Emredin susalım. Neredeydin dün gece? Bu sofraya zehirli tatlı geldi. Sen neredeydin?
Hürrem Hatun, sizi daha önce de uyardım. Benimle böyle konuşmaktan sizi men ederim yoksa...
Yoksa ne? Mahidevran Sultan'la beraber beni tekrar öldürmeye mi kalkarsın?